Geç alınmış her karar, erken verilmiş bir infaz emriymiş.
Uzak durun lütfen. Biz bakıyoruz.
Kenan Dayan birazdan bitecek. Ne zaman çıkar ameliyattan? Çabuk biter değil mi? Ya bir şey söylesenize!
Beyefendi burası hastane. Sakin olun lütfen.
Ah!
Ne olacak Ramiz? Ya Kenan'a bir şey olursa?
Merak etme. Bir şey olmayacak. Doktor. Karnından tek kurşun. O yarayla bir şey olmaz. Yaşayacak, yaşatacaksın.
Ameliyata girmeden bir şey diyemem.
Eğer yaşatamazsan sakın o ameliyathaneden çıkma. Yıkarım bu hastaneyi. Duydun mu? Duydun mu?
Sakin olun lütfen. Sakin olun beyefendi.
Doktor!
Hastane lütfen. Sakin.
Aa!
Ramiz.
Sonra.
Ramiz.
Sonra dedim.
Hayati tehlikeyi atlattı, yaşayacak.
Söz verdim kendime. Yaşarsa bir daha yalan söylemeyeceğim Kenan'a. Yalan dolan yok artık. Her şeyi bilecek. Biz Selma ile birbirimizi seviyoruz diyeceğim.
Hayvan herif! Sen ne anlarsın lan sen? Ha? Kardeşim ölüyor ulan! Ölüyor kardeşim!
Kendine gel. Yaşıyor Kenan.
Sen bir daha öldür diye değil mi? Ha? Sen gir de bir daha öldür diye. Sen onu yine silahların arasına at diye değil mi? Sevgilisini al diye mi?
Biraz daha konuşursan beklemem kardeş.
Ne yüzle duruyorsun daha? Ya sen? Sen ne yüzle duruyorsun? Mahvettiniz kardeşimi. Ölüyordu kardeşim. Rahat bırakın artık bizi. Rahat bırakın.
Ramiz hanginiz?
Benim ne oldu?
Hasta gözünü açtı. Odaya aldık. Yasak ama ısrar ediyor. Sizi görmek istiyor. Doktor izin verdi. Buyurun.
Oh, aslanım uyanmış. Ağrın var mı? Hiç merak etme sen, bir haftaya ayaktasın. Ben bakacağım sana.
Her şeyi biliyorum. Gördüm sizi. Selma'yla.
Söyleyecektim sana. Çok uğraştım çocuk. Yüzüne bakmadım. Gazinoya gitmedim. Sevmeyeceğim dedim. Değişmedi. Ben senin için canımı veririm çocuk. O da değişmedi. Ama bu can bende oldukça ben Selma'ya aşığım.
O da aşık mı sana? Artık birlikte mi olacaksınız? Benim yüzümden mi ayrı durdunuz hep? Sen de harbiden inanıyorsun bunlara. <laughs>
Yorma kendini, sonra konuşuruz.
Benim yüzümden ayrı değildiniz ki siz.
Çocuk sonra.
Diyelim ki ben çekildim aradan. Boşayacağım mı karını? Koskoca Ramiz Karaeski. Karısını çocuğunu kapının önüne mi koyacak? Tabii ki yapmayacaksın. Ee? Selma ne olacak? Metresin mi olacak? Garsoniyer mi tutacaksın Selma'ya?
Yaran kurumadı da yorma kendini.
Kolayınıza geliyordu, kabul et. Birlikte olmanıza ben engel oluyormuşum gibi yapmak kolayınıza geliyordu. O yüzden ben gidince ikiniz de duramadınız. Geri istediniz beni. Niye? Anladınız çünkü. Ben değilim sebep. Ben olmasam da birlikte olamazdınız.
Doktor çağıracağım.
Kabul et Ramiz abi. Birlikte olmanızın engeli değil, çaresiydim ben. İstediğin kadar adam döv. Alemin tepesine çık. Selma'nın dengi değilsin sen. Onun gözünü diktiği yerde yanında duramazsın sen. Göğsünü gere gere kocam diyemez. Zaten evlisin. Kabul et Ramiz abi. Ben olsam da olmasam da asla birlikte olamayacaksınız siz. Ah! Ah! Doktor! Olamayacaksınız.
Doktor bey, doktor bey yetişin, hastanın kanaması var.
Ramiz. Ramiz iyi mi Kenan?